Merhaba sevgili gençler. E, fiilde çatı konusunda etken ve edilgen çatıyı işleyip bitirdik. Bundan sonrasında kısa bir alıştırma yapalım. Birinci soruya, birinci etkinliğe baktığımız zaman aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı aranmaz diye bir soru var. E, çatı aranmaz derken biz yükleme bakacağız. Yani yüklemin isim mi yoksa fiil mi olduğuna dikkat edeceğiz. Eğer yüklem isim ise çatı aranmaz. Yüklem fiil olursa çatı aranır. Yanakları alev almış gibiydi. Burada yüklem alev almış gibiydi. Alev almış gibi olan ne? Yanakları. Burası da özne olur. Biliyoruz ki alev almış gibi e, sözcük grubu. Burada gibi var, edat var. Edat grubundan oluşmuş. Dolayısıyla burada çatı aranmaz. Bu yüzden eksi bırakacağım karşısına. Koşarak boynuna sarılıp hıçkırarak ağlamaya başladı. Bu cümlede ilkin yüklemi bulacağız. Başladım yüklem. Başlamak çekimli fiildir ya da yüklemimiz çekimli fiilden oluşmuştur. Bu yüzden ikinci cümlede çatı özelliği aranır. Karşısına artı koyacağım. Bu uzun gecede bir tuhaflık vardı. Önce yüklemi bulacağım. Burada yüklem vardı. Buradaki yüklem isimdir. Zaten var sözcüğü yok sözcüğünün zıttı olarak kullanılırsa isim olur. Mesela masada üç kalem var ya da üç kalem vardı dediğim zaman bu isimdir. Ancak Ali okula vardı, Ayşe kasabaya vardı derken gitmek, ulaşmak anlamına gelirse fiil olur. Bu cümledeki yüklem isimdir. Eğer benim yüklemim isim olursa çatı aramam. Bu yüzden çatı aramayacağım ve karşısına eksi koyacağım. Gün batımına doğru köye vardı. Burada az önce söylediğim örnek ile alakalı vardı derken yürüdü, gitti, ulaştı anlamına gelir. Dolayısıyla çatı özelliği aranır. Karşısına artı koyacağım. Olanların tek sorumlusu bendim. Bendim yüklem, yüklem zamirden oluşmuş, yani isim soylu bir sözcük. Dolayısıyla çatı özelliği aranmaz. Yusuf aynen babası gibi esmer, uzun boylu, yakışıklı bir gençti. Burada esmer, uzun boylu, yakışıklı bir gençti yüklem.
Yüklemimiz bir sıfat grubundan oluşmuş. Genç isim, nasıl genç, esmer, uzun boylu, yakışıklı. Burası isim, geri kalanlar onun sıfatı. Dolayısıyla onu tamlamışlar. Burada sıfat grubu, sıfat tamlaması var ve çatı özelliği aramayız. Fiil olma, yüklemimiz çekimli fiil olmadığı için. Omuzları önüne düşmüş, akşam karanlığında dönüyordu köye. Burada yüklem dönüyordu. Dönmek çekimli fiildir. Çekimli fiil olduğu için çatı özelliği aranır. Dolayısıyla karşısına artı koyacağım. Çocuklara yer vermeyenler bunlardı. Bunlardı yüklem, zamirdir bunlar. Dolayısıyla isim soylu bir sözcüktür. Biz biliyoruz ki yüklem, isim ya da isim soylu bir sözcük olan sıfat, zamir, edat ise çatı özelliği aranmaz. Dolayısıyla sekizinci cümlede de çatı özelliği aramıyoruz. Aşk zaten imkansız olanı başarmaktır. Başarmaktır. İmkansız olanı başarmaktır. Yüklem. İmkansız olanı başarmak olan ne? Aşk özne. Burada fiilimsi var. Mak, mek, isim fiil. Dolayısıyla çekimli fiil değil. Dolayısıyla da çatı özelliği aramam. Karşısına eksi koyacağım. Yaşlı adam gözlerini karşı duvarda gezdirdi. Cümlede tekrar edelim, en başa alalım. Bir cümlede önce yüklemi buluruz. Eğer yüklem çekimli fiil ise orada çatı özelliği ararız. Yani özneyi bulmaya çalışırız. Ancak yüklemimiz isim soylu bir sözcükse sıfat, zamir, edat fiilimsi de olduğu gibi çatı özelliği aramayız. Yaşlı adam gözlerini karşı duvarda gezdirdi. Gezdirdi yüklem, gezdirmek iş, oluş, hareket bildirir. Dolayısıyla da gezdiren kim? Yaşlı adam. Bu da onun öznesi, gerçek öznesidir. Dolayısıyla çatı özelliği aranır. Aşağıdaki cümlelerden yüklemi etken fiil olanları işaretleyiniz demiş. Hayatım boyunca hiç yalan söylemedim. Önce yüklemi buluruz. Söylemedim, yüklem. Özneyi bulmak için an ve en kalıbını kullanırız. Söylemeyen kim? Ben. Gizli özne. Gizli de olsa bir öznemiz, yani gerçek bir öznemiz var. Dolayısıyla cümlemiz etkendir. Karşısına artı işareti koyarım. Mutfak kapısı birdenbire ardına kadar açıldı. Açıldı yüklem. An en kalıbına göre özneyi bulmaya çalışayım. Açılan kim? Mutfak kapısı insan olmadığı için önce kim sorusunu sorarım. Cevap bulamazsam ne sorusuna geçirem, geç, geçerim. Açılan ne? Mutfak kapısı. Ee, burada özne belli. Dolayısıyla etken olur.
Az sonra kapıya doğru yöneldi. Önce yüklemi buluruz. Yöneldi, yüklem. Yönelen kim? O, gizli özne. Özne belli. Dolayısıyla etken çatı artı koyarım. Mağaradan çıkan hazinelerin hepsi halka dağıttı. Dağıttı, yüklem. Dağıtan kim? O, gizli özne. Dolayısıyla burada gerçek özne var ve etken olur. Öğrenciler yaşlı adamın yolun karşısına geçmesine yardım etti. Yardım etti, yüklem. Yardım eden kim? Öğrenciler. Özne var. Dolayısıyla çatısına göre etken. Bayramlıklar bayramdan bir hafta önce alındı. Alındı, yüklem. Alan kim? Belli değil. Alınan ne? Bayramlıklar. İşi yapan belli değil, işten etkilenen belli. Burada sözde özne var. Dolayısıyla etken değil, edilgen. Eksi atarım. İki kardeşin birbirinden ayrılacaklarını sanmıyorum. Sanmıyorum, yüklem. Sanmayan kim? Ben, gizli özne. Öznesi belli. Bu yüzden etken. Hediyeleri götürmek için de tane kadın hazırlandı. Hazırlandı, yüklem. Hazırlanan kim? kırk tane kadın, özne. Öznesi belli. Dolayısıyla etken. Mahallemizde kültür ve sanat merkezi kuruldu. Kuruldu, yüklem. Kim kurdu? Bu belli değil. Kurulan ne? Kültür ve sanat merkezi. Özne belli ancak asıl öznemiz yahut gerçek öznemiz belli değil. Dolayısıyla bu edilgendir. Eksi koyarım. Duvarlarının sağlamlığına, bahçelerin çiftlerine baktılar. Baktılar, yüklem. Kimler baktı? Onlar ya da bakan kim? Onlar, gizli özne. Gizli de olsa bir özne var. Dolayısıyla çatısına göre etken olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.